Kirve atıyorum size. Bir atıyorum.
At at.
Herkes herkes hakkını versin yani. Geldi mi Kirve?
Evet.
Channel switched.
Beyler YouTube kanalıma attım. Hakkını verin. Abone olun kardeşinize la. Bekliyorum ha. on bir abonem var. Çıkınca yirmi olur herhalde. Yukarıdayım ben.
Channel switched.
Tamam abi.
Hani ben aşağıdaydım.
Seni yukarı çektim tekrar.
Ben klana geri mi geldim?
Gel gel. Yine araya gitti bilgisayar ya. Ya çıldıracağım ya. Bilgisayar yine mi sıfırlayacağız ya?
Abi kabul et. İsteği kabul et klana.
Hemen kabul edelim.
Sende A M D Ryzen altı bin altı yüz elli mi var?
beş bin beş yüz kirve.
Hangisi daha iyi?
Hiç bilmiyorum şey.
altı bin altı yüz elli daha iyi değil mi?
Olabilir aynen.
Bende o var.
Kanka dün normal Wolf Team ayarları yok mu?
Evet.
Onda şey yaptım. Varsayılan ayarlara çektim her şeyi.
Aynen.
Beğenin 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 de herkes gelsin. Ondan sonra bilgisayar kasmaya başladı.
Kanka ben çok rahat alıyorum. altmış F P S oynuyorum. Kamerayı da yeni aldım dört K. Bayağı iş yapıyor. Çift monitör geliyor işte şimdi. Pivotlar var ya dik duran. Üçüncü monitör geliyor şimdi. Aynı anda Kick'le TikTok'ta yayın yapacağım ama.
Kirve ben ilk defa bu şekilde şey yaptım ya.
YouTube'da da yapabilirim.
Niye böyle oldu?
Kamera ne kullanıyor?
Kamera kullanmıyorum.
Niye?
Abi biz aynıyız ha.
Bak Console C yirmi kumandası bile var. Yakınlaştırıp uzak duruyor.
Abi hele kumandayı bırak da biz böyle yine güçlüyüz. Biz yine alırız bunları.
Kamera ne kullanıyor? Değiliz ya.
Abi aynı benim, Flavel'dır, Jackson'lardır. E karşıya sanki kimse gitmedi ki, aynıdır.
Oo yarın kız işe çağırıyor beni. İşe gideceğiz diyor. Yarın gelmen lazım sen diyor.
Yasin sen şeyde değil miydin kardeşim? Reis kurumunda değil miydin?
E bir aralar oradaydım.
Şimdi orada mısın hala?
Yok abi, bizim kendi klanımız var.
Abi ben karşıya geçeyim.
Yo, la dursana sen, derdine ne oluyor ben anlamıyorum ki seni.
Ya abi güçlüyüz, yine alacağız bunları.
Kirve ben bunu nasıl yapacağım ya? Ben çıldıracağım şimdi. Kalite diyoruz olmuyor. Performans oyun için gecikmiyor, gözü gelişme, kalite. Kalite yapak bakalım be. Tamam bakalım be. Girelim şimdi. Bak yine kasıyor.
Bir kıza ilk selam mı yazılır, merhaba mı yazılır?
Merhaba merhaba.
Valla selam yazdım gitti. Bir tanışmak istiyorum ama utanıyorum.
Three, two, one.
Orospu çocuğu aleyküm selam yazdı. Bir de A S kısaltılış olarak. Ben bunu engel...
Adam yayında kanka, küfür etme.
Pardon.
Abi buglu oynasak ne oluyor?
Adamların yerini görüyorum.
Bu boka gireceğim ki ben.
Biri kendi base.
Belki var.
Belki var mı?
Evet var.
Bak boka nasıl giriliyor izle.
Geri kal. Aa!
Rampada, tam rampada.
Nerede? Nerede abi?
Ya çaldı Yılmaz'a bak.
<laughs>
Utandım.
Öldü.
Abi kendi base'inde oturmuş.
Kanka bunları değişen hiçbir şey olmamış yine. Ya Yasin.
Nasıl abi?
Yine mi güçsüz oldular bunlar?
Abi ben sabahtan beri sana diyorum bunlar aynıdır.
Bunları değişen bir şey olmamış. Hem basa kalıyorlar hem güçsüz kalmışlar.
Hepsi.
Sen kime gönderdin karşıya?
Ben kimi gö- Ze- Zehir'i gönderdim.
Kimse gitmedi ki.
Bir de şeyi gönderdim. O Dialex var ya.
Vallahi bilmiyorum kardeşim nasıl oynuyorlar da.
Bizden giden bizde bizden giden kötü oynamaya başlıyor. Ben ayakamadım ki bir şey.
Birazdan D R X'de TikTok yayın açmaya başlar.
<laughs>
<laughs>
Mid kapı çıkmıyor.
Karanlık kalabalık beyler.
Karanlık var.
B bir oynayacaklar.
Tamam, delik yok. Delik çıktı, delik çıktı.
Belki belki belki. Belki.
Delik öldü. Var mı orta?
Abi karanlık belki ne taraf hadi karar verin.
Belki var. Belki var.
Tamam, ben B ikiye dönüyorum. Biri karanlık başını alsın.
Ben döndüm. Girdim.
Var, rampa var. Öl lan artık. Rampa öldü.
Geldim.
Bak, diğeri de rampa. Son adam da rampa. Kendi rampası.
Bunun başı dönüyor.
Vallahi ne bileyim hiç. Elim ayağım her şey şeyde oynuyorum anasını.
Bu Yılmaz niye konuşmuyor? Bu Yılmaz değil ha, ben size söyleyeyim.
Ekirve.
Nasıl? Bastım bastım.
Var, rampa var. Bir tane daha var rampa. Çok güzel. Aslansın sen aslan. Oğlum kiralamadık lan.
Yılmaz'ı karşıya mı versek?
Kardeşim vallahi ne bileyim hiç oynamıyorum bile de.
üç kill ben aldım.
Flo, Flo, Flobley mi?
Üçünde ben aldım işte. Altı. Bir kişi o kadar. Üçer üçer paylaştık.
Diğer el birini göndereceğim karşıya, biz eksik kalacağız.
Sen diyen ben gideyim karşıya.
Tamam ben giderim, sıkıntı yok.
İkimiz gidelim abi.
Güçlü gü eksik kalacak, eksik eksik kirve. Şimdi biz eksik kalacağız ya. Ona göre
Böyle
B iki var.
oynayalım.
karşıya da abi.
Bir tane göndereceğiz.
Baksana adam orada oturmuş yatıyor, adamı görmüşsen bile. Hani böyle bir saçma oyun yok. Bu piçe dedi Allah'tan mesaja bas.
Rampadaydı, rampada.
Canı çalsın. Yes.
S.
Alsınlar bir. Bir de çok geri kalıyorlar ya.
Maşallah bu kız ne güzeldir.
B iki yapalım abi.
Şimdi zehir değil, karakter kaydırma nedir, R S C nedir?
Gel gel.
B iki var bir tane geldi.
Adam uzunda ya.
Arada.
Gel abi gel.
B iki rampa. Kendi rampası.
Kurdum.
Kendi rampa. İkisi de kendi rampa. S.
Eşek seni sikesen oradan zıplayarak gidiyorsun. Çiz çiz çiz. Çiz dedim o.
Bir yayındayız abi, küfür etmeyin.
Müptela oldum aşka seninle.
Sen şarkıcı olsan abi.
Neden?
Masum kırmızı.
çok
Ya hadi lan.
Abi vallahi direkt kalktı. Yanlış anlama. <laughs> Vallahi bunlar oynamayı gram bilmiyor.
Yılmaz'a bak, onu da çaldı ya, hırsız Yılmaz.
Yılmaz kim?
Canı bir.
Fulava bile var ya.
O benim o. Yılmaz kim ya?
Oğlum Yılmaz'ın hesabı o. Sen mi oynuyorsun?
Kardeşim o çarın sahibi benim zaten.
Allah Allah.
Değil. Tabii.
E senin arkadaşın mı o Yılmaz?
Yo, Yılmaz tanımıyorum. Yılmaz kim olduğunu bilmiyorum.
Fulavable'de o vardı kanka. Orijinal nick mi bu?
Evet, orijinal.
Ha, onda iki E var.
Kanka kim gidiyor karşıya biliyor musun?
Ben gideyim abi.
Yok sen gitmiyorsun kanka.
Niye? Niye abi?
Yok. Kim gidecek?
Niye Ki?
Öyle kura çekeceğiz. Efendim.
Kura çek aynen.
Hemen kura çekeceğiz.
Ben, ben de dahil olabilir miyim kuraya?
Kanka paşanız gitsin karşıya ya.
Tamam zaten benim o.
Tamam öyle içimden geldi. Beklettim seni.
Allah razı olsun abi.
Channel switched.
Kirve. Size paşanızı verdim.
Selamünaleyküm.
Ya yo biz çıkacağız ya. Gölge biraz aç. Gölgeye geçeceğiz. Seri açacağız.
Harbi mi diyorsun?
Ee,
Erken daha bu saatte.
Hello abi gel kendinize C V at
abi. Abi oyuncu yok ya yemin ederim bak.
Oğlum ha takım değiştirek diyorum yok diyorsun.
Mehmet dayı.
Efendim?
Yani yaparız bir şekilde, o sorun değil ki.
Vallahi
Yapsak akşama zaten bizim kendi oyuncularımız var, gelir oynarız.
Ya abi akşam da ben yolcuyum. Gitmem gerekiyor.
Bir, bir kişi daha mı var?
Hani o yüzden şimdi.
Şey, ben kanki şey yaptım ya. Hesabı sattım parlamentoya.
Ne kadar sattın?
altı bin.
Yani sen beni mi kıracaksın?
Valla şeye gitti.
Ya seni kırmayacağız ama valla.
Kirve harbi çıkıyor mu şimdi?
He çıkıyoruz biz ya.
Vallahi hiç hiç olmadı. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Elinize sağlık.
Eyvallah kilo görüşürüz.
Eyvallah sizin elinize sağlık.
Eyvallah görüşürüz.
Beyler sizi yukarı atıyorum.
Kaç kişi kaldık? Al bizi abi.
Dur şimdi ben ayarlayacağım şimdi bekle.
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz kişiyiz değil mi arkadaşlar?
Abi dörde beş oynuyor. dört kişi olan biraz güçlü olsun, beş kişi zaten normal kalır.
Ben çıkıyorum ya.
Abi çıkmayın ya.
Nereye çıkıyorsunuz ha?
Ya dörde dört V S mi olur Allah aşkına?
Ya olur, niye olmasın? Akülü araba da çıkıyor.
User disconnected from your channel.
Ya Rabbi.
İsterseniz sekiz açalım, bizim klana gelin hepiniz. Başvurun kanka, sekize sekiz bir tane V S
Ya abi.
sekiz dünyada bulamazsın kanka bu saat.
Ben de sanmıyorum.
Bir saniye.
Ne oldu şimdi gençler ya? Ne oldu?
Abi beni klan al.
Bir saniye alacağım kirve.
Great Forge gel.
Az.
Elinize sağlık beyler.
Ak kirve nereye gidiyorsun?
User disconnected from your channel.
Kanka ne yapayım ya, seriye geçtim.
Adam diyor ne yaptım ben sekiz.
Gençler bu kadar mı kaldık şimdi biz?
beş var diyor.
Kaçsınız? beş mi kaldı?
Kadir.
Efendim?
Kardeşim bu kadar kişi mi kaldı? Ne oldu diğerleri?
üç, altı, yedi kişiyiz abi.
Çıktı mı hepsi?
yedi, yedi, yediyi buluruz ya. altı, yedi buluruz ya.
Adam adam diyor beş var.
Tamam yoksa siz atın benim yerime. Sıkıntı yok kardeşim.
Disconnected from your channel.
Tamam. beş var şimdi. beş var. sekiz diyor.
Tamam siz
altı da var.
sekiz, sekiz, sekiz de var. sekiz de var. Var var.
sekiz nerede ya?
Bekle dur dur buldum. Müsaade versene. O da yedi. Gel. Bizimkiler başvursun klana.
Abi Diakon yayıncı değil mi?
Dur bekle o adam gelsin de be. Nerede lan bu? Sunucu bir oda yedi. Onların biz bir, ben tesisine gidip geliyorum. Size bir sekiz ayarlayayım da sekiz atar. Biz bir aileyiz.
Connected.
Abi.
Gel.
Başla gel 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 oda dört gir gir gir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Abi C V yok mu hani çevirelim.
Senin abin benim oğlum bu saatten sonra yavşak.
He?
Aşağı bizimkiler, bizimkiler şimdi beş atıyorlar ya.
Senin abin benim.
beş mi atıyor abi?
Abi gelsene beşe.
Adamları ayarladım la.
Geldim geldim girdim şimdi. O yüzden. Kadir sen A F K dur, ben sana sesleneceğim, tamam.
Ne zaman? Bir, bir el atın çıkın o zaman.
Tamam bakarız hele. Sen aşağı in, ben seni çağıracağım baba.
İyi tamam.
Alt, alt on iki x var.
Tamam.
Hepsi buradan ya.
Şey var ha.
Channel switched.
Sound muted. Microphone muted.
bir, iki, üç, dört, beş, altı mı kaldık arkadaşlar?
Abi valla kaç kişiysek orada?
Oğlum git git gide git gide eksiliyoruz da bize ne oluyor?
Abi saat beşte üç, üçte de ben çıkan bir buçuk iki saatte falan.
Dur bir saniye. Bir saniye beklesenize. Şimdi ben bir C V ayarlayayım. Bilgisayar yine kasmaya başladı ya. Ya kafayı yiyeceğim ya.
Civi atmayalım abi.
C V
Abi G V atalım ama ne yapacağız? Seri de atılmaz ki.
seri oynanmaz kirve aynen. Dur bekle ayarlayacağım ya.
Tamam abi.
Şimdi ayarlarız. Hani oğlum kimse ayıp lan size. Hiç kimse ya, abone olmamış ya kanala. Ayıp lan size. Vallahi ayıp size. Şuna on, bir kişi abone olmuş. Bir kişi.
User in your channel timed out.
Kim çıktı? üç, altı. Oğlum gitgide azalıyoruz bize. Ne oluyor lan? Oğlum on altı kişiydik. on altı kişiye.
Oğlum bu ne? Herkes bana Yılmaz diyor ya.
Seni tanıtıyorlar abi.
Yılmaz Yılmaz değilim ben ya.
İsmin ne abi?
Filofable.
Yo yo gerçek ismin.
İsim Olcay benim.
Ya sabır ya. Ya sabır ya. Bilgisayar şimdi oyunu sileceğim komple birader ya. Yeminle yok mu?
Sen laptop mu oynuyorsun?
Yok masaüstü ya.
Üstüne nasıl kasıyor ya?
Daha dün varsayılan ayarları ayarlarına çektim, bilgisayarda kasmaya başlıyor şimdi.
İmkansız. Oğlum ne yapsam bu ismi? Daha iki üç gün önce yaptım ben bu ismi. İsim güzel mi lan sizce? Ne diyorsunuz?
Problemi?
Hı.
Güzel ya.
Yakışır mı bana?
Yakışır yakışır.
Sana her şey yakışır abi.
Eyvallah kardeşim.
Bir tane daha isim düşünüyorum da bilmiyorum.
Hangi isim?
Turist.
İsim nasıl düşürülüyor abi?
Bilmiyorum ki kardeşim ya. Şimdi ne yapacağız? V S atıyor muyuz yoksa kaçıyoruz mu?
V S atarız ya. Atarız da bu bilgisayar niye bana böyle oldu? Kullanımı diyor. G P U sıcaklığı ne oluyor la? F P S'i göster. Bak şimdi izle. F P S'e bak. Şuna bak, bu F P S çok düşüyor birader ya.
Great Forge burada mı abi?
Burada herhalde Erdal herhalde o da. Ay gelin gelin.
Buldun mu abi?
O da üç, gelin sunucu bir. Oğlum biz kaçız lan?
Ne var ne yok herkes üçe gelsin. Bakacağız.
Sunucu üç, sunucu bir pardon.
Yunus çıktı mı oyundan?
Dur bekle, o Forge'yi çağırdım da.
Erdal abi.
Geldim geldim.
Geldi abi.
Tamam.
Tamamdır ekip. Oyun.